Enerji sektöründe mesleki ve teknik eğitimde anahtar yetkinliklerin geliştirilmesi ve her zaman çok önemli oldu. Enerjisa olarak destekçisi olduğumuz Enerjisa İstanbul Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde mezun olan gençlerin sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada geçerli olan bir meslek sahibi olacağını ve ilgi göreceğini düşünüyorum. Bu sayede Türkiye'de meslek liselerine yönelik algının değişmesine ve ilginin artmasına sebep olacağını düşünüyoruz.
Sabancı Vakfı ve Enerjisa'nın desteğiyle hayata geçen okulumuzda yenilenebilir enerji teknolojileri alanında eğitim verilecek. Bu alanda sağlam bir altyapı ve donanım ile mezun olabilecek, hazırlık sınıfında alacağınız İngilizce eğitim ile sektöre yetişmiş eleman olarak girebileceksiniz. Sizlerin keyifli vakitler geçirebilmesi için sosyal alanlarla zenginleştirilmiş olan okulumuzda konferans salonumuz, açık kapalı spor salonumuz ve yurdumuz bulunmaktadır.
Burayı seçen öğrencilere şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.